Herkese merhaba arkadaşlar, ben VFVF. Bugün Happy Hills Homicide adındaki oyun hakkında konuşacağız. Ben VFVF ve iyi seyirler dilerim. Evet arkadaşlar, oyun yani bildiğiniz çok psikopat bir oyun. Oyundaki tek amacımız adam öldürmek. Ve bunları psikopat ve sadistçe yollarla yapmak. Arkadaşlar bu oyun müzikleri olsun, şekilleri olsun psikoloji falan bozar yani, o derecede bir şey. Ve bu oyunun asıl psikoloji bozan yeri bu oyunun kesinlikle gerçek hayattan alıntı olması. Şaka yapmıyorum. İnternette aratabilirsiniz. John Wayne Gacy adında bir adam 33 tane insanı öldürdü. Kendisi bir seri katil ve oyunda da John Wade'i oynuyoruz. İsmini biraz değiştirmişler. Normal ismi John Wayne, oyunda John Wade. Yani arkadaşlar adam 1994'te 33 tane öğrenciyi öldürdü. Normalde okulunda arkadaşlar bu adam bir hademeydi ve herkes onunla dalga geçiyordu. Oyunda falan da gösteriyor sahneyi. Ve bu adam da 33 kişiyi öldürüyor 1994 yılında. Tam 33 tane kişi. Yani bu oyun gerçek hayattan alıntı arkadaşlar. Bu oyunun gerçek hayatta alıntı olması ayrı bir sorun. Ve Happy Hills Homicide'da insanları palyaço kostümüyle öldürürken bu oyunda da palyaço kostümü, işte bu oyunda diyorum ya, bu adam da palyaço kostümüyle insanları öldürüyormuş. Yani tıpatıp alıntı arkadaşlar. Gerçek hayattan esinlenmiş. Bunun dizisi falan mı da mı çıkıyormuş tam anlamadım ama. Dizisi mi, filmi mi bir şey çıkıyormuş ama tam ben de anlamadım. Daha fazla işte eğer daha detaylı dinlemek istiyorsanız aratabilirsiniz. Farklı kanallarda çekmiştir. Arkadaşlar gerçek hayat konusu bitti. Birazcık da oyundan bahsedeyim. Oyunun amacı sadece ve sadece bize laf atan insanları öldürmek. Ama bunları normal bir yolla yapmıyor. Mesela bir adam öldürmek nasıl basitçe olur? Şeydir abi. Alırsın silahı ya da bıçağı, vurursun. Ya da direkt hemen işini bitirirsin. Ama oyunda biz öyle yapmıyoruz. Bunu psikopatça ve sadistçe yollarla yapıyoruz. Ve gerçek hayatta da bu adam böyle yapıyormuş. Oyunda bizim karakterimiz ismi John Wade. Gerçek hayatta John Wayne Gacy diye anılan bir adam.
Ve işlediğim ve oyunda arkadaşlar genellikle oyunlarda katillerden kaçan kişi her zaman biz oluruz. Ya da her korku oyununda ya da bir tane oyunda, çoğu oyunda daha doğrusu katilden biz kaçarız. Ya da kaçan kişi ya da ölen kişi, hayatta kalmaya çalışan kişi biz oluruz. Ama bu oyunda değil arkadaşlar. Bu oyunda katil sizsiniz. Önünüze gelen herkesi çok kötü yollarla öldürüyorsunuz. Şu an arkada zaten görüyorsunuz. Dur. Bütün öldürdüğümüz insanların videosunu koydum. Nasıl öldürdüğüne bir bakın. Mesela burada adamı canlı canlı yakıyorsunuz. Yani adamın doğal gazına gaz döküp canlı canlı yakıyorsunuz. Ondan sonra bu adamı 16 kere, cidden diyorum 16 kere sırtından bıçaklıyorsunuz. Oyunda dedektif bölümleri de var. Dedektif olup bu arada spoiler vereceğim oyunun ilerisinde. Yani şu an eğer spoiler şey yapmak istemiyorsanız şimdi birazdan videodan çıkabilirsiniz. Arkadaşlar oyunda biz bazen de şerif oluyor. Yani olay yerini incelemeye falan gidiyoruz. Olay yerini inceledikten sonra olay yerini inceliyoruz. Fakat şerif daha ilk cinayeti incelerken biz çoktan 4. veya 5. cinayeti işliyoruz. Oyunda toplam 20 kişi falan öldürüyorduk. Bakın mesela burada bir tane orospu çocuğu geliyor onun arkadaşını öldürdük diye. Bizi dövmeye başlıyor, sonra onu da döve döve yok ediyoruz, öldürüyoruz. Yanlış hatırlamıyorsam 20 kaset vardı sanırım. 19 kişi falan öldürüyormuşuz. Gerçek hayatta bu adam 33 kişi öldürüyor. Bir de gerçek hayatta bağlantılı olduğu için bu videoyu çekiyorum. Yoksa bir sürü kanal var yani bu oyunun eleştirisini çeken. Ve arkadaşlar oyunun şimdi spoiler vereceğim. İzlemek istemiyorsanız videodan çıkabilirsiniz. Nasılsa kimse izlemiyor ki amına. Neyse. Arkadaşlar şimdi işte şimdi diyorum ya. Oyunun son bölümünde tuzaklar kuruyoruz. Ve çekicimizi de alıyoruz. Ondan sonra şerif bizim okulu basıyor. O okul yanmıştı. 1974'te okul yanmıştı. Herkes bize laf atıyordu. Ondan sonra okulu yaktılar sırf bizimle dalga geçmek için. Sonra bize kimse yardım falan etmedi. Bir kişi, yani bizi seven bir kişi vardı, o da Madison diye bir kızdı. Madison adındaki kız da yardım etmedi bize ve kimse bize yardım etmedi. Biz de o okulda, o yanan okulda şey yapıyoruz. Tuzaklar kuruyoruz. Çekicimizi alıyoruz ve havalandırmadan giriyoruz. O sırada şerif geliyor. Yani şerif derken dedektif anlamında aklım. İşte şerif diyorum ben ona. Şerif geliyor. Silahıyla kilidi kırıyor ve içeri giriyor. Ondan sonra sağdan soldan bir geliyor bir geliyor. Onu vuruyorsunuz da. Ben oraya oynarken altıma sıçmıştım. Çünkü bir anda sonra acayip hızlı gelmeye başlıyor. Sonra tık diye geberiyorsunuz.
Neyse arkadaşlar. İşte ondan sonra oyunda herkesi bilerek sadistçe öldürürken Madison adındaki kızı kafasına sopa fırlatarak onu merdivenden düşürüyoruz. Ve üzgünüm Madison diyoruz. Lan oğlum, adamı bilerek kızı adam diyorum. Kızı bilerek öldürdün ve üzgünüm Madison diyorsun. Ayıp değil mi kardeşim? Neyse. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Eğer daha uzununu izlemek istiyorsanız çoğu kanal bunu yapıyor. Ben sadece gerçek hayattan esinlendiğini ve oyunun nasıl bir oyun olduğunu anlattım size. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Görüşürüz. Ve arkadaşlar bir şey daha söyleyeyim. Bu anlattığım oyunun ikinci oyunu da var. Kim bilir o oyunu oynamadım. Kim bilir o oyunda nasıl sadistçe psikopat yollarla adamları öldüreceğiz. Neyse, sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.